Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi yirmi dört bin kupa oluyorum. üç hafta önce attığım yirmi üç bin videosu çok pek izlenmedi ama biraz like aldı. Şu an bakalım yirmi dört bin videosuna kaç kalacak. Arkadaşlar bu arada çok kötü bir şey oldu. Ben yirmi üç bin dokuz yüz seksen kupaydım. Kayda girdim. Ee, arkadaşım Oğuz'la, kardeşim Oğuz'la birlikte oynadım. yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekize geldim. Ve son bu maçta elektrikler kesildi. O yüzden videoyu çekemedim. Şu an videoyu tekrardan yüklüyorum. Gördüğünüz sekiz yirmi üç bin dokuz yüz seksendim. O Oğuz'la çift hesaplaşma oynuyorduk. Ee, video çok e, az olacak, yani çok az dakika olacak. Ben de videonun uzaması için biraz şu e, bir iki maç şu haritalardan birini oynayalım. Bir madalya şey oynayalım. E, ödül avı oynayalım. Gördüğünüz gibi raf çıkarttım. Onu da söylemeyi unuttum. yirmi üç bin beş yüzden. Bazı arkadaşlarımla kaçtım. Ee, arkadaşım Emir, Mustafa, Oğuz, Çam. Hepsi de kastım. Gelebildim. <laughs> Neyse. Bir şey olmaz. Çok üzülmüyorum. Ee, e, e, kim seçsem? Kim seçeyim? Kim seçeyim? Tamam. Ha bu arada ben yedi yüz elli kupa yaptım. Sıralamaya bakmadım gerçekten. Ne, nerede oldum ben? Ben Piper alacağım. Bak, açık bir harita geleceğini umuyorum. O yüzden Piper alıyorum. Açık bir harita. Oğuz geldi tuvaletten. Eliyle havlu.
Tuvaletten gelmedim bu arada arkadaşlar.
Kaç oldu? yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekiz. Sen de oynuyorduk ya kayıtta. Bu maç kaybettik arkadaşlar. Ben ne burada Piper seçtim?
Sen neden Piper seçtin?
Bilmiyorum ki böyle harita geleceğini.
Seçtin ki.
Simki ve burada Jackie ve Jin.
Like atmayanlar varsa like atabilir arkadaşlar.
<laughs> Aha burayı biçersin sen o Jin'i. Sen. Görüşürüz. Hop.
Arabas uçuyor.
Hop. Uç.
Uy.
Uç. Uçmadı. Beni de beklesenize. İşte. Neyse. Bir amacı. Oyunun sesini biraz açayım. Çok mu geliyor? Gelmiyordur ya. Biraz kısayım durun. Çok kısayım ya.
Uy.
Ama bir kişiye de bu kadar dalınmaz yani. Çok ayıp.
Bir mucize olup Poco'nun hepsini kesmesi lazım. Ve bu da imkansız.
Frank ateşe ateş edene ölürler zaten.
Baksana ölmüş Poco.
Aha.
Hadi. Hayır.
Şimdi anını.
I'm down. Bak şimdi aynı böyle oldu. Böyle oldu. Elektrikler kesildi az önce dediğim gibi. Çok kötü oldu ama oynadıktan sonra bakın. Çünkü onu vur. Vur. Vur.
Ulti. Ulti mi?
Ben geliyorum. Vur. Ama Jackie.
<laughs>
Bir vuramadım. Vuramadım. Sence bir şey daha oynayayım mı olsun?
Bence oynama hadi.
Bence oynayayım, biraz uzasın. <laughs>
Gıcıklığına mı yapalım?
Her gıcıklığını yapmıyorum. Bir karakter atacağım. Bence.
Arkadaşlar diyorsun gıcıklığını yapıyor.
Hayır. Bence yine öyle harita gelecek. O yüzden ben Bibi alıyorum. Şu yıldız gücünü alıp. Bakın. Göreceksiniz. Nasıl çok şanssızım. Bak kesin gelecek ya. O, o haritalardan gelecek.
<laughs>
Piper burada daha iyiydi.
Kameranın başında kapak koyanlar aktörler.
Hayda. Hiç yakıştıramadım.
Yarım saattir gelecek gelecek dedin gelmedi.
Yarım saat. Evet. Yarım saattir diyorum.
Lafın gerisi. Lafın gerisini anla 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 anla.
Geri. Anlayamadım.
<laughs>
Barcelona baba Barcelona Barcelona kadın.
Barcelona. Barcelona.
Ben nasıl
Ben ta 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 ta.
P G P T T
Biz niye sohbet ediyoruz?
Alsan. Şunu ben bir basayım.
Ne yansın? Şöyle.
Ağzım sulandı.
Long long.
Bunu görünce. O yedi can.
Oo.
O e, dur şimdi.
<laughs> Oha.
yedi canım kaldı. Adam aksesuara bastı, öldüm lan. Şoyelme ho ho.
Ah.
Öldürdüm.
Koyduk ona bir tane.
Bir tane. Hadi bana müsaade. İki saniye işte öyle bir şeyler. Bilmiyorum ben bir şey. Sabah akşam verin. Konnichiwa. Çaktım köfteyi sana bir.
Konnichiwa.
Olmuyor.
Aranızda kaç? dokuz fark var aranızda. dokuz yıldız adamlardan çıkartman gerek. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs>
Adamlardan hepsini öldürmen lazım. Hiç ölmeden. Hadi.
Hop.
Hadi.
Babu Treble.
O da ölürse bir, bir farklı öne geçiyorsun.
O koruma kalkanı.
Matematiğim bu arada ee, bir milyon I Q.
O nasıl gülüş lan?
Einstein'ın I Q'su altı yüz ise benim I Q'm.
Einstein. Sen bu gidişle öyle bir Einstein olamazsın ki. Olurum diyenler like atsın. Diyeceğimi sananlar like atsın. Atsın.
Müthiş bir e, defeat.
Ben niye kaybedip duruyorum ya?
Asıl bombaya geçelim. Asıl bombaya geçiyorum. Asıl bomba.
Albayrak hadi.
Raf mı? Yok, raf olmaz. Benim Barley kaç ya?
Ne?
Onları balans.
altı yüz kupa.
Atıcı buraya güzel. Daryl kaç? Oha, ne ara altı yüz yaptım la ben bunları.
Trilyon tane altı yüz kupa karakter var.
Evet, trilyon. Primo.
Oyunda zaten trilyon kupa.
Primo, Primo. Primo.
Kötü mü kötü burada bence yapma.
Bence Primo güzel.
Benim e, benim önerim aa, hadi.
Primo bak.
Haydi beşinci olman lazım senin. Beşinci. Pardon.
Beşinci olursam iki geliyor.
beş veya altı.
Altıncı olursam bir gidiyor. Çocuk karıştı. Acaba beşinci olursam direkt öleyim mi la?
Yani beş veya altı dedim ya işte. Ya beş ya dört ya üç ya iki ya bir.
Beşinci olayım, iki kupa alayım, tam yirmi dört bin alayım. Sonra mega kutuyu açarız. Zaten çıkmaz, Albayrak çıktı büyük kutudan hem de.
Mete erkek atan ederim.
Bayat. <laughs> Korkarak söyledim.
Peki.
Gel lan buraya. Gel lan V S.
Video dislike almasın diye.
Ama ebenizin ötesi yani. Bir vurmayın.
Kaç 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 kaç.
Videodayım, durun.
Oy.
beş artı iki alacaktım, eksi iki aldım ya. En azından sekizinci olmadım. beş giderdi.
dört. O zaman dördüncü olman lazım. Hadi. Hadi.
dört.
Bence Albayrak bana dedim ben sana.
Ben niye Albayrak oynuyorum? Ah doğru lan.
I Q sonradan geldi arkadaşlar.
I cook. Bu arada ben bunların hepsini bir seviye yaptım. üç seviye olduğuna bakmayın. Büyük kutudan üç seviye yaptım. Bekliyor şarkının bitmesini. Tamam. Aha! En sevdiğim çalıda.
Aa. Mete yirmi üç bin. Aa, adamlar bot geldi.
Aha bot! Sabah akşam patates. O aklıma geldi.
Rıdvan abi buradan selamlar. Ben gitgide bütün YouTuber'ları sayıyorum.
Hop. Oldum mu la? O, oldum oldum.
Al. Hayır. Dört kaldığında.
Ama video öncesinde ben rafla oynuyordum. Hiç bot gelmiyordu.
Hadi dört kişi. Oo!
İşte bu. yirmi dört bin tekrar.
yirmi dört bin kupa. Hayırlı uğurlu olsun.
Al sana.
Ha, çok iyi.
Patlat. Patlamadı. Şunu alacağım.
<laughs>
Hepsi şurada bekliyor bak. Şurada.
Ben yirmi bin kupayı bana ezik san sananlar.
Gitmiyorum.
Ee, eh.
Like atmasın. Ha yok. Siz like atın. Bakın.
Ben nasıl kendim?
Şurada bekliyor bak. Beni şurada bak.
Lan şu gücünü alsana gücü.
Hayır hayır benim gücüm var. Bak şurada şurada. Bütün botlar burada bekler. Evet burada bekliyor.
Yani duruma bağlı arkadaşlar.
Hop. Patlatalım.
Uy.
Ve albay rafımı da dört yüz altmış bir kupa yaptım.
Aha.
Görüyorsunuz. Görün bakalım. Görün bakalım ve dört.
yirmi dört bin.
<laughs>
Mega mega mega.
Mega'yı açayım mı, taktik mi yapayım? O zaman ben bir taktik yapayım hemen arkadaşlar.
Ee, olmayabilir. Her zaman olmuyor yani. O zaman ben bir karakter çıkarma taktiğini yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi taktiğimi yaptım. Şu an Çin dilindeyim. Ee, taktiğimi söylüyorum. Çin dili ve şu ana fotoğrafınızı ya bu kızgın yapın ya da şu yapın. Bu ikisinden biri, ben bunu yapıyorum. Şu an bunu yaptım. Bir de Çin diline girdim. Ee, Mega kutuyu açacağız ama şöyle bir şart. Mega kutu zıplayışında, yani zıplayışını sayacağız. Bakalım sayalım. Çıkmaz zaten. Albayrak yeni çıktı. Bakalım bir zıpladı. iki üç altı kere dört
dört, beş, okşa, altı, beş yazdı ya.
beş ve altı. Bum. beş yazması normal zaten. Albayrak yeni. Aha, Albayrak uçmana.
Albayrak kaç geldi? otuz iki geldi.
Yükseltelim mi lan Albayrak? Yükseltelim. Yükseltilmesini istiyorum ama neyse, yarın gelir. Ben oldum, ben oldum.
Neyse.
Ben şöyle videonun kapanışını yapayım Türkçe dilinde. Ana Erkan, ana Erkan'ı da görün.
Erkan.
Bu arada yeni yeni fikirler geldi video konuları. Neyse, veririm onları. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim de hayalim yirmi dört bin kupa oldum. O zaman o zaman burada videonun sonuna <laughs> o zaman burada da videonun sonuna gelelim.
Bağır birazcık, sesin gelmiyor. Yavaş.
Al, bunu yapmayacağım ben. Kısa bir süreliğine al bayrak. beş yüz yapana kadar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. <laughs> Videomuzun sonuna geldik. yirmi dört bin kupa oldum. yirmi beş bin kupa oldum videosu daha erken gelecek. Şöyle bakın siz. yirmi beş bin kupa oldum videosu daha kolay gelecek. Kolay ne ya? Hızlı, daha hızlı gelecek çünkü. Daha çok kasacağım. Karakter çıkabilirse kasacağım ve bu videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.